Nereye baksam tekrarlayan sayılar görüyorum. Peki ama neden? Sürekli tekrar eden sayılar mı görüyorsun? Bunun bir anlamı olduğunu hissediyorsan bu hislerinde haklı olabilirsin. Çünkü tekrar eden sayılar spiritüel düşüncelerde yaygın olarak kullanılan bir sembolizmdir ve genellikle evrensel mesajlar veya rehberlikler olarak yorumlanırlar. Bu sayılar belirli bir durumda veya şu dönemde hayatında özel öneme sahip bir mesajı vurgulayarak sana manevi bir yönlendirme sağlarlar. Bu videoda tüm sayı dizilerinin ne anlama geldiğine bakacağız. 111. Yeni başlangıçların, ilhamın ve yaratıcılığın sembolüdür. Bu sayıyı görüyorsan bir anlığına da olsa eski kalıplarınla düşünmeye ara ver ve hayata farklı bir perspektiften bakmak için kendine şans tanı. Çünkü 111 sana yeni bir başlangıcın gelmekte olduğunu söylüyor. Yeni bir kariyer veya ilişki ya da ruhsal aydınlanmanın yeni bir aşamasında duruyor olabilirsin. Bu sayıyla karşılaştığında ilişkilerinin seni duygusal veya ruhsal olarak tatmin edip etmediğini kendine sor. 111 hayatındaki olumsuz bağlantıları ve ortaklıkları serbest bırakman gerektiği anlamına gelir. 111 sana yeniye ulaşmak için eskiyi bırakmak gerektiğini söyler. 111'i gördüğünde iç dünyana kulak vermeyi hatırla. İnisiyatif almak, hayatında ve dünyada olumlu değişiklikler yapmak için gereken gereçlere sahipsin. Evren, Allah, koruyucu meleklerin veya inandığın yüksek güç, hayallerini ve vizyonlarını gerçeğe dönüştürme yolunda doğru yolda olduğunu söylüyor. Bu yeni bir kariyer, ilişki veya yeni bir yere taşınarak taze bir başlangıç yapmak olabilir. İçsel, yüksek benliğinle uyum içinde olduğun için ruhsal uyanış ve aydınlanmanın yeni bir dönemine yaklaşıyorsun. 111'in tam anlamı her birey için farklıdır. Hangi konuda başlangıç yapman gerektiğini kendine sor ve atacağın bir sonraki adımın ne olabileceğini düşün. 222. 222 sayısı denge, uyum, işbirliği ve bağlılık mesajı verir. Bu sayı umut, inanç ve güven duymanı hatırlatmak için sana görünüyor. 222 seni sakin ve dengede olmaya davet ediyor. Eğer bu ara gerçekten de dengede hissediyorsan bunu ilahi bir aferin, iyi iş başarıyorsun mesajı olarak da alabilirsin.
Gerçekten doğru dengeyi sağladın ve doğru kararları verdin. Disiplinin ve kararlılığın evren tarafından fark edildi ve bunun için ödüllendirileceksin. Eğer böyle hissetmiyorsan 2-2-2 her şeyin hayatında kesinlikle dengeye oturacağının güvencesini veriyor demektir. Dengeye girmeye ihtiyacın var ve bunu hissediyorsun. Bunu hissettiğin için bu sayıyı görüyorsun. Şu anda hayatının odak noktasındaki konu ne ise bu konuda evrensel destek alacaksın. Örneğin odak konun iyi bir ilişki yaşamaksa ilişkide denge sağlamayı, sevdiğin kişiyi dinlemeyi, onunla işbirliği içinde olmayı tam olarak kabul ettiğinde bu sayı sana görünebilir. Karşılıklı iletişimde denge kurmaya hazır olduğunda, ne fazla alıcı ne de fazla verici olmayacak kadar büyüdüğünde mesajı almışsın demektir. Bu durumda ilahi güç yüzünü döndüğün yeni yönü onaylar. Sana düşen sadece olumlu tavrını sürdürmeye devam etmektir. En iyinin henüz gelmediğini hatırla ve hayatın akışına güven. 333. Yaratıcılık, kendine güven, ilerleme ve büyüme ile ilgilidir. 333, hayatına gelen büyüme ve değişim fırsatlarını göstermek üzere karşına çıkabilir. Evren sana büyümek için fırsatı değerlendirmeni ve önüne çıkan değişikliklerden heyecan duymanı söylüyor. İş, mali durum, aile ve romantik ilişkiler gibi hayatının bazı alanlarında değişimler yaşayabilirsin. Her halükarda bu sayıyı görmek, evrenin sana ilerleme zamanının geldiğini söyleme şeklidir. Ancak bunu sevgiyle ve hafif bir kalple yapmalısın. Çünkü evren yolunda ilerlerken aynı zamanda süreçten keyif almanı, gülmeni ve sevmeni istiyor. Hayatın amacı sadece varacağın yere hızla gitmek değil, aynı zamanda yolculuğun keyfini çıkarmaktır. Aslında keyif alma ve oyuncu bir tavırla olaylara yaklaşma yeteneğin seni tam da gideceğin yere ulaştıracak becerilerdir. Bu becerilerini önemsediğinde doğru yolu takip etme kaygısına düşmeden yaratıcılık ve yeni deneyim fırsatlarını sonuna kadar değerlendirerek muhteşem bir hayat yolculuğu yapabilirsin. 444. İrade gösterme, kararlılık ve güçlü temellerin sembolüdür. 4 sayısı güçlülük, güvenilirlik ve sağlam temel anlamına gelir. Kuzey, doğu, güney ve batı olmak üzere 4 ana yön vardır. Su, hava, toprak ve ateş olmak üzere 4 element vardır. Temelde 4 varoluşumuzun yapı taşlarını oluşturur. Bu nedenle 444 gördüğünde hayatının temelini oluşturmak için çalışma zamanının geldiğini düşünebilirsin.
Bu sayı geleceğini şekillendirmek için yeteneklerine güvenmen gerektiğine dair bir işarettir. Şu an arkana yaslanıp hayatın istediklerini vermesi için bekleme zamanı değildir. Şu an hayatının odağındaki tema ne ise bunu 444'ün mesajının çerçevesinde düşünebilirsin. Örneğin aşk ilişkisinde 444 sağlam temellerin varlığı veya yokluğu ile ilgili bir sınavdan geçtiğini gösterebilir. İlişkilerde bu sayı o kişiyle aranızdaki bağlantının uzun ömürlü olduğuna dair bir işaret olabilir. Eğer ilişkiniz gergin veya mutsuzsa, ilişkinizin temellerini değerlendirmeniz gerektiğine dair bir işaret olarak da yorumlanabilir. İlişkiniz zamanın sınavına dayanabilecek kadar güçlü mü diye kendine ve birbirinize sormaya cesaret etmeniz gerekebilir. 444 sayısı ancak karşılıklı saygı ve dürüstlük göstererek partnerinizle güçlü bir geleceğe doğru ilerleyebileceğinizi hatırlatır. Bu şekilde sağlam temeller atılır ve ilişkiler uzun soluklu olur. 555. Değişim, özgürlük, ilerleme ve yeni deneyimlerin habercisidir. Sık sık bu sayıyı görüyorsan değişim hemen kapıda demektir. Değişimin olumlu veya olumsuz olarak görülmemesi gerekir. Değişim, kaderinde önemli bir dönüm noktasına geldiğin ve artık eski tarzında devam edemeyeceğin için gelmiştir. 555 romantik yaşamında yeni bir atılım yapman gerektiğini ve bu süreçte biraz risk alabileceğini gösterir. Bu 111 sayısının gösterdiği gibi yepyeni bir başlangıç değil, daha ziyade olanın dönüşümü ve iyileşmesi olarak algılanmalıdır. 555'i görmek, şu anki partnerine daha fazla sevgi ve şefkat göstermeni hatırlatmak için gelmiş olabilir. Bu dönemde kendin de sevgi ihtiyacı hissediyor olabilirsin. Ancak bu sayı harekete geçmek, bu sırada risk almak ve savunmasız kalmayı kabul etmekle ilgilidir. Bu nedenle sevdiğine ilgi göstermekte ilk adımı sen atarsan, karşılığında istediğin sevgiyi alabileceğini gösterir. Eğer konu iş yaşamıysa 555 iş çevrenin de değişim halinde olduğunu işaret edebilir. Çalıştığın şirket veya senin görev tanımın değişebilir. Mevkide yükselme olabilir. Kendine nerede olmak istediğini sor veya başka bir yöne adım atman gerekip gerekmediğini düşün. Bu sayede seni içsel anlamda tatmin edecek bir iş yaşamına geçiş yapacaksın.
555 sayısı aynı zamanda merak ve keşfetme isteğini gösterir. Bu sayı olasılıklar ve yüksek potansiyeli gösteren bir sayıdır. Eğer 555'i çok görüyorsan bu heyecana ihtiyacın duyduğunu da gösterir. Yeni şeyler denemek ve deney yapmak için şu an tam zamanıdır. Son zamanlarda kendinden şüpheye düştüysen 555'i kendine güvenmek için bir işaret olarak düşünebilirsin. Eğer günlük hayatta bir değişiklik istiyorsan şimdi heyecan aramanın zamanı olabilir. Yeni bir yemek yapmayı denemek gibi küçük veya başka bir şehre taşınmak gibi büyük bir değişim sürecine girebilirsin. 666. 666 sayısı manevi seviyede bir dönüm noktasıdır. Bu sayı korkuları, endişeleri ve kaygıları aşmak için cesaret ve inancın gerekli olduğuna işaret eder. 666 Hristiyanlıkta şeytanla ilişkilendirilen bir sayıdır. Ancak bu seni korkutmasın. Bu sayı genelde asıl gitmen gereken yoldan ayrıldığını ve önemsiz şeylerle vakit geçirmeye kaptırdığını gösterir. 666 sana gerçekten önemli olana odaklanman gerektiğini hatırlatır. Bu sayı dizisini sık sık görüyorsan, hedeflerini yeniden değerlendirmen ve gerçek yolunu takip ettiğinden emin olman gerekebilir. Bazen asıl hedeflerini gözden kaybedebilirsin. Örneğin her zaman insanları mutlu etmeye çalışan biriysen, bir noktada kendi arzularını hep geri plana attığın için mutsuz olabilirsin. Bu durumda 666 seni kendine ve tutkularına daha fazla zaman ayırmaya teşvik edebilir. Eğer bazı sağlıksız alışkanlıkların varsa 666 onları değiştirmen için bir işaret olarak gelmiş olabilir. Belki de kendini sürekli birileriyle kıyaslama gibi kötü alışkanlıkların olabilir. Bu sayı olumlu bir zihin yapısı oluşturmanı ve neyin seni olumlu, neyin olumsuz etkilediği konusunda düşünmen gerektiğini gösteren bir işarettir. 777. Ruhun yolculuğu, iç huzur ve yüksek farkındalık mesajını verir. Bu sayı genelde doğru yolda olduğunu göstermek için bir onay işareti olarak algılanır. 777 sayısı bütünlüğün bir işaretidir ve senin de bütünle uyumlu olduğunu gösterir. Bu sayı dengeli bir yaşam sürdürmeye odaklandığın sürece evrenin enerjisi ile ruhunun aynı hizada durduğunu müjdeler. Zor zamanlar geçiriyorsan evren senin mücadeleye ve ilerlemeye devam etmeni istiyor demektir. Şu anda evren senin lehine çalışıyor ve gelecekte mücadele verdiğin konuda çok büyük bir zafer kazanacaksın. Sana düşen, atman gereken adımların listesini oluşturmak ve hedefini zihninde görselleştirmek. Bunları yaptığında çabalarının karşılığını alacaksın.
7 sayısı ayrıca yüksek farkındalığı temsil eder. Gökkuşağında 7 renk, bedende 7 ana çakra vardır. 3 tane 7 yan yana geldiğinde evren dikkatini ruhsal farkındalığa ve yeni çalışmalara çekmeye çalışıyor demektir. 777 sayısı ruhsal büyüme için çaba sarf etmeni ve kararlarını verirken sezgilerine güvenmen gerektiğini hatırlatır. 7 ruhun sayısıdır. Ruhsal farkındalığını yükseltecek bir döneme giriyor olabilirsin. Ruhsal farkındalığa ulaşmak için kendi iç bilgeliğine güvenmek önemlidir. Sık sık başkalarından tavsiye istemek veya yolu senin için onların çizmesini istemek ruhsal büyümeye ters düşer. Unutma ki tüm deneyimlerini kendin yaratıyorsun. Karar verirken geçmişten ders al ve sezgilerine güvenmeyi öğren. 888 fiziksel ve zihinsel zenginlik ve bollukla ilgilidir. Yakın zamanda gelecek bir paranın veya artan refah seviyesinin göstergesi olarak görülebilir. 8 rakamı finansal büyümeyi ve istikrarı yansıtır. Sürekli 888'i görmek, manevi veya maddi zenginliğini arttırmak için yakında bir fırsat çıkacağına işaret eder. Bu sayıyı görmen, yakında refaha kavuşacağın bir döneme gireceğin anlamına gelir. Sana büyük bir miras gelebilir, piyangoyu kazanabilir veya daha yüksek bir maaşla yeni bir işe başlayabilirsin. 888'in sembolize ettiği refah sadece maddi imkanlarla sınırlı değildir. Bu dönemde sevdiklerine ve kendine duyduğun sevgide de bir artış olabilir. Yani duygusal bir refah da 888'in konusudur. 8 sayısı yan yatmış bir sonsuzluk sembolü olduğundan bu sayı sonsuzluğu ve kozmik gelgitleri temsil eder. 888 sayısını sık sık görüyorsan şunu hatırla. Bu dönemde hayatın sınırsız bolluk ve olasılıklara açık. 8 sayısında tek bir düz çizgi bulunmaz. Bu da onun sürekli bir iniş çıkışı ve sonu gelmeyen bir enerji akışını temsil ettiğini gösterir. 888 enerjiyi sürekli devinim halinde tuttuğu için sonsuz bereketin sayısıdır. Tabii ki her çıkışın bir inişi vardır ve bu bolluğun bir gün sona ereceği anlamına da gelir. Ancak bu sayının gösterdiği kozmik dersi anlarsak sürekli akış halinde olmanın kısa zamanda yeni bir bereketlilik hali üreteceğini biliriz. Bunu anlamak sonlu olan yaratılış içindeki sonsuz kaynağı bulmak demektir. 999.
Numerolojide 9 tamamlanma, kapanış ve öğrenilen derslerin özümsenmesi anlamına gelir. 9 sayısı bir döngünün sonunu ve bir sonraki döngüye girebilmek için elde ettiğimiz bilgeliği ve tamamlanma duygusunu temsil eder. 9 enerjisi ayrıca geride bırakılan döngüden kurtulmanın getirdiği yoğun özgürlük ve mutluluk halini de içinde barındırır. 999 sayısını görmek, geri çekilip yaşanılan deneyime ve kazanılan bilgeliğe daha geniş bir perspektiften bakman gerektiğine vurgu yapar. Tamamlanmanın gerçekleşmesi için içe dönmek ve yaşanılanları gözden geçirmek çok faydalıdır. Yolculuğuna devam etmeden önce eski düğümleri çözmen gereken bir dönemde bulunuyor olabilirsin. 999 ile sıkça karşılaşıyorsan, geçmişin defterinde kapatılması gereken bir sayfa olabilir. Affetmen veya uzlaşman gereken biri sürekli aklına geliyorsa, onunla ilgili her şeyi en azından zihninde çözümlemen gerekebilir. Ya da belki kendi kendini affetmen gereken bir içe dönüş yaşaman gerekli olabilir. 999 aynı zamanda hayatın döngüsel doğasına güvenmeni hatırlatan ve evrenin seni daha yüksek bir potansiyele yönlendirdiğine inanmanı sağlayan bir hatırlatıcıdır. Bu değişiklikler iş, ülke veya medeni durum değişikliği gibi bariz olabilir ya da son zamanlarda yaşadığın bir deneyim sayesinde kazandığın yeni bir bakış açısı gibi sadece senin bileceğin ince detaylarda gizlenmiş olabilir. 999'un ruhsal mesajı şudur. Bitişlere şahit olmak bazen zor olabilir ancak unutma ki yakın zamanda önünde başka bir yol belirecek. Hayatında bir bölüm sona erdi ve sen başka mecralara ilerliyorsun. Bunun senin için en iyisi olduğuna inan ve kendini hayatın akışına bırak.